Sayfa 118. Dengeleyici kuvvet bileşke kuvvet ile eşit büyüklükte fakat zıt yöndedir. Görselde verilen cisimlerin dengelenmiş kuvvetinin etkisi altında olabilmesi için gerekli olan dengeleyici kuvvetlerin büyüklüğünü bulup çizelim. Bu tarafa arkadaşlar bakın 14 Newton var. Burası da 8 Newton. 14'ten 8 çıkarttık. Bu tarafa arkadaşlar 6 Newton olması gerekiyor. Yani 8'in karşılığı var. 6'nın karşılığı da burada olmak zorunda. Yanındakine bakalım arkadaşlar. 10 ile 5 topladık. Sol tarafa 15 Newton. Bu tarafa 20. 20'den 15 çıkarttık. Buraya arkadaşlar bir 5 Newton'luk daha dengeleyici kuvvet gerekli. Yukarı tarafa arkadaşlar 16 Newton. Alt tarafa 16, 8 daha 24 Newton. Dengelemesi için arkadaşlar yukarı tarafa 8 Newton'luk bir kuvvet gerekli. 6, 10, 12 yukarıya, 8, 2 daha 10 aşağıya, 12'den 10 çıkarttık. 2 Newton şöyle alt tarafa arkadaşlar 2 Newton'luk kuvvet gerekli. Buraya bakalım. Sol tarafa 12, sağ tarafa da 12. Burası zaten dengelenmiş bir kuvvetin etkisi altında olduğu için herhangi bir kuvvete ihtiyacımız yok. 8, 8, 16, 6, 10, 12, 16, 12 çıkarttık. Bu tarafa 4 Newton'luk gerekli. Sayfa 119. Aşağıdaki durumun hangisinde net bileşke kuvvetin büyüklüğü en fazladır? Bakalım 3 sola 3 sağa, buradaki bileşke kuvvet 0'dır. B'ye bakalım 4, 4, 8 Newton, 8 Newton bu tarafa. 4'ten 2 çıkarttık 2, 2 Newton sol tarafa. 3'ten 2 çıkarttık 1 Newton sol tarafa en fazla arkadaşlar. B şıkkı oldu. 2. Yandaki şekilde cismi etkileyen kuvvetlerin dengeleyeni hangisidir? Sol tarafa 6 Newton, sağ tarafa 2 Newton olduğu için burayı dengeleyebilmek için sağ tarafa 2 Newton'luk bir kuvvet gerekli. Üçüncü soru. Yukarıdaki verilen hareket halindeki araçları görseldeki gördüğünüz kuvvetleri etki etmektedir. Buna göre hangileri sabit süratle hareket halindedir? Buradaki bir çizgi arkadaşlar 5 Newton'u gösteriyor. Buraya bakalım. Ön tarafa 10 Newton, arkaya 10 Newton. İki tarafa eşit olduğu için arkadaşlar bu dengelenmiş kuvvettir ve hareket etmez. 2'ye bakalım. Ön tarafa 5 Newton'luk bir hareket var ve hep aynı yönde sabit süratle hareket eder. 3'e bakalım. 3'te de sağ 5 Newton, sola 5 Newton, önden 5 Newton etki var, arkadan 5 Newton etki var arkadaşlar. Zıt yönlere bunlar birbirini götürür. Geriye 0 kalır. Dengelenmiş kuvvettir. 1 ve 3 numara dengelenmiş kuvvet olduğu için zaten cevabımız çıkmış oldu. 4'te de yine aynı yöne 5, 5, 10 Newton'luk kuvvet olduğu için cevabımız D şıkkı. Sayfa 120. Sabit süratlerle aynı anda hareket eden Can, Oya ve Ali aynı anda R noktasına ulaşıyor. Buna göre arkadaşlar en süratli ve en yavaş olan. Bu da R noktasına arkadaşlar en uzak kim var? Can. Oya ile Can aynı sürede vardığına göre arkadaşlar Oya'nın hızı Can'dan yavaştır. Can'ın mesafesine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ali'nin mesafesine bakalım. 1, 2, 3. Ali 3 birim uzaklıkta, Can 5 birim uzakta. En hızlı Can, en yavaş Oya. Cevabımız D şıkkı. 5. soru. M cismine şekildeki gördüğünüz 4 kuvvet etki ediyor. Buna göre bu ifadelerden hangisi doğrudur? Yukarıya 2 birim, aşağı 2 birim. Bunlar birbirini dengeler arkadaşlar. Sola 4 birim, sağa 3 birim. 3'ten 2 çıkarttık. 1 birim arkadaşlar sağ tarafa olacak. Yani F1 yönünde hareket edecek, cevabımız B şıkkı. Sayfa 121. Sürtünmelerin önemsemediği yatay düzlemde duran özdeş cisimler aynı anda uygulanan kuvvetler verilmiştir. Buna göre bu kuvvetlerin büyüklüğü ilgili hangileri doğrudur? K var, L var ve sol tarafa M var arkadaşlar. Evet, bunlar yatay düzlemde duran özdeş cisimlere aynı anda kuvvet uygulanmış. Evet, burada K ve L'ye M eşit olmak zorunda. Yani K ile L'yi topladığımız zaman M'ye eşit olacak. Yani M buradaki K ve L'den büyük ama K ile L'nin durumunu karşılaştırmamız gerekiyor. Onu nerede karşılaştıracağız arkadaşlar? Burada bakın L'ye K ve N'nin toplamı eşit olduğu için M L'den büyüktür. L K'dan büyüktür. Evet, buna göre arkadaşlar en büyük M olacak. A şıkkında M en büyük, B'de M en büyük, C'de en büyük, D'de en büyük olmadığı için eledik. Daha sonra L gelecek ve buradaki N'nin durumu arkadaşlar, şuradaki bilgileri okumadık arkadaşlar. Birinci durumda cisim batı yönünde hareket ediyor. Batı yönü bu taraf olduğu için arkadaşlar M'nin toplamı K ve L'den büyük. İkinci durumda cisim hareketsiz kalıyor. Yani L K ile N'nin toplamı. 3'te ise cisim doğu yönünde hareket ettiğine göre arkadaşlar N K'dan büyük oluyor. Yani arkadaşlar cevabımız buradaki N K'dan büyüktür. Cevabımız C şıkkı.
Sayfa 122 7. soru. Burada zamanlar verilmiş ve araçların aldığı yollar verilmiş. Buna göre sürat zaman grafiği hangisidir? 2 saatte K 50 km, L 70 km, M 40 km gidiyor. Evet, K'nın hızı arkadaşlar 50'yi 2'ye böldüm arkadaşlar. 25, 72'ye böldüm 35, 40'ı 2'ye böldüm 20. Burada sürati en fazla olan L, sonra K ve en küçük M. L, K, M olacak arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 8. Bir cisme zıt yönde etkilenen kuvvetler sırasıyla 21 ve 3 Newton'dur. Buna göre bileşke kuvvetin değeri kaç Newton? Zıt yönde olduğu için arkadaşlar birbirinden çıkartıyoruz. 21'den 8 çıkarttık. 3. Aynı yönde olsaydı toplayacaktık. 9. Yukarıdaki verilen şekle göre sürtünme sisteminde net kuvvetin yönü ve büyüklüğü nedir? Sol tarafa 13 Newton, sağ tarafa 5 olduğu için 13'ten 5 çıkarttık. 8 Newton sola olacak. Sayfa 123. Aşağıdaki tabloda verilen taşıtların sabit süratle hareketleri, aldıkları yol ve bu yolu almak için geçen zaman belirtilmiş. 2 saatte bakın hepsinin zaman aynı. Gemi 80 km gitmiş. Hızlı tren 200 km gitmiş. Uçağımız 700 km gitmiş. Aracımız 240 km gitmiş. Sürati en fazla olan uçak. Sürati en az olan gemi. Araçların sabit süratle hareketlerine devam ederse 5 saat sonra alacakları yollar arasında nasıl bir ilişki olur? Yine buradaki aynı sıralama değişmez. 2 saatte en fazla uçak gider. Sonra araba gider. Sonra tren ve en az gemi gider. 4. Eşit uzunluktaki bir yolda hangi harekette en kısa sürede gider? En hızlı uçak olduğu için uçak gider. Araçların süratlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı. Sürat dediği için arkadaşlar uçak en fazla, sonra otomobil, sonra hızlı tren ve en son gemi.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.